Herkese merhaba dostlar, ben KomediaN. Bir Edith videosu çektim fakat video tam istediğim şekilde olmadı. Dolayısıyla ön bilgilendirme videosu çekiyorum. Edith'i denerken asistan aldığım için asistan bir daha geri gelmedi. Ondan birazcık saçma oldu video. Fakat video bu amacı, yani burayı çekmemin amacı Edith değildi. Arkadaşlar güncelleme geliyor. Kesinlikle dikkat edin. Sakın ha Void Rift'inizi yapmayın. Çünkü Void Rift güncellemesi gelecek. Daha doğrusu oyuna güncelleme gelecek. Oyuna gelen güncellemeyle Void Rift'te daha güzel ödül gelecek. Dolayısıyla Salı günü sabah 9'da, yani güncellemeden sonra Void Rift'ten Skill Kristal alabileceksiniz. Sakın ama sakın kaçırmayın. Buna dikkat edin. Salı günü güncelleme olduktan sonra Void Rift oynayacaksınız. Yani pazartesi günü Void Rift oynamayın. Bu şöyle söyleyeyim size. Ayın 22'si, 4. ayın 22'si UTC-8 saat 9 diyor. Bizden 11 saat geride bu saat. Yani burada kaç yazıyorsa üzerine 11 saat ileri ekleyeceksiniz. Akşam 9 diyor, 21, 11 saat ekledim. 32, 24 çıkardım, sabah 8. Sabah 8.15'te açılacak. Fakat ayın 22'si değil 23 olacak bizde. Ertesi gün oluyor çünkü. Ayın 23'ü sabah 8 çeyrek geçe güncelleme bitmiş olacak. Güncelleme bizde kaçta geliyor? Sabah 8, 2 saat geri geldi. Sabah 6'da geliyor. Sabah 8'de bitecek. Sabah 9 gibi işte güncelleme gelmiş olacak. Void Rift'inizi ondan sonra yapın. Skill kristal verecek. Kaçırmayın. Şimdi edit videosu başlasın. E, iyi seyirler. Tekrar söyleyeyim. Asistan aldığımız için çok sağlıklı olmadı. Fakat elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. İyi günler dilerim. Herkese merhaba dostlar. Ben KomediaN. Bugün oyuna yeni eklenen Edith hakkında birazcık konuşacağım. Edith'i bildiğiniz üzere bir önceki videoda biraz anlatmıştım. Summon videosunda Edith'i summonlamadık. Şöyle göstereyim. Çünkü neden? Ya Edith kesinlikle güzel bir karakter. Yani benim summonlamama sebebim o değildi. Benim summonlamama sebebim tamamen sahip olduğum bütün elması enerjiye vermek istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere biz Guild War'da birazcık daha rekabetçi bir şekilde oynuyoruz. Dolayısıyla benim buradaki bu Guild War'daki Demon Soldier'ların neredeyse hepsini 5 level yapmam gerekiyor. Bu da çok yüksek enerjiye mal oluyor. Summon açmadım mı? Tabii ki de açtım. Fakat Summon'ı işte şuradaki skill kristali alacak kadar açtım. Daha fazlasını açmamaya çalışıyorum. Edith için de açabilirdim. Fakat A0'ı, Awaken 0'ı benim çok bir işime yaramıyor. Çünkü benim savunmalarımda zaten Cyrus'um var birincisi. Bir tane kompum direkt Cyrus olacak. Bir tanesi de direkt Nightmare kompu olacağı için Edith'in benim savunmamda girecek yeri yok. Ben şey diye düşündüm tamamıyla. Normal bir şekilde 2x'ten Lego alayım. 2x'te bu havuz dediğimiz bu bütün Legoların çıktığı yerden gelirse gelir, gelmezse de gelmez diye düşündüm. Şöyle buradan göstereyim. Heh. Burada olması lazım zaten Edith'in.
Şöyle bir bakalım var mı? Aynen işte vardır orada işte. Şimdi bakmaya hiç gerek yok zaten %100 var çünkü çıkıyor karakter. Ondan dolayı bu 15x'e çıkarmadım. Bir de Kamet'e de çok fazla ihtiyacım yok. Benim hem Dust'a ihtiyacım var. Dust. Hem de 2x'ten belki daha güzel karakterler gelebilir. Çünkü Kamet'i alma benim hayatımda hiçbir değişiklik yapmayacak. Oyunumu hiçbir kalitesini arttırmıyor. Bir şey yapmıyordu. Edith de sadece GVG için belki iyi olabilirdi. Fakat insanlardan dinlediğim kadarıyla A5 olmadığı sürece, daha doğrusu yüksek seviye yani rekabetçi guildler için bunun karakterin A5 olması lazım. Şu A5 özelliği çünkü inanılmaz iyi bir özellik. A5 olduğumu çok iyi oluyor. Neyse gelelim. Bugün Edith'i ben çıkarmadığım için arkadaş friend asistan alıp test edeceğim. Ne kadar işe yarıyor, ne kadar düzgün bir şekilde oluyor. İlk başta AMR ile test edelim. Şöyle Raid'e tıklayalım. AMR ile mi test edelim yoksa Gear Raid 21 ile mi? Gear Raid 21 ile test etsek daha iyi olur bence. Power of Dominance'ı kapattım. Fight dedim. Şimdi burada çıkarabileceğim Orim'i değil de Hex çıkarmak istiyorum ben. Hex'i mi çıkardım, Setram'ı çıkardım. Setram'ın cost'u çok fazla olduğu için Setram'ı çıkardım. Buraya asistan gidelim. Şey alalım. Spectre'ın Edith'ini alalım. Aslında bir kişi daha var. Hemen gerçi Spectre'ınkini alalım. Buradan bir dakika Setram'ı çıkarmama gerek kalmadı. Ama Setram'ı çıkarıp şuraya cost ve hızlı cost veren karakter almak istiyorum. Çünkü olabildiğince hızlı bir şekilde hepsini koymak istiyorum. Bakıyorum çıkarabileceğim başka kimse yok. Autumn'u çıkabilirim aslında ya. Autumn'u çıkaralım. Aynen. Tamam, geri şeyi koyalım geri ya. Şuradan Infernal'ı koyalım. Edith'i zaten asistan alacağız. Edith'i nasıl kullanacağımız hakkında size çok çıtır bilgi vereceğim zaten. Evet, böyle girelim bakalım. Hemen ilk başladığı anda direkt hemen o Rage Regen'i karakterini koyacağım. Çünkü çok fazla raid'e ihtiyacımız var. Bunu da yukarı doğru mu sola doğru mu? Sola doğru sanki. Yukarı doğru, yukarı doğru yok. Yukarı doğru koymamız gerekiyor. Evet, bunu koyduk. Şimdi Kamet'i koyacağım. İtemim mi yok acaba Sol Cadenz'in? Sol Cadenz'in itemi var ya. Şöyle ultiyi basalım, kim atacak bakalım. Birincisini atsın. Şimdi bir dakika, burada Laurel koyacağım. Ultilerini getireceğim. Aynen, şimdi bunu koyacağım. Şimdi Hex'i koyalım. Bunu da bastık Dolores ultisi bitmeden. Çok az vuruyor ya. İtemsiz mi Sol Cadence? Bakayım. 20K. Aa, gerçi Power of Dominance. Aa, Hollow yok. Hollow yok içeride. Ben de diyorum bir şey eksik. Ne eksik? Hollow eksikmiş. Tamam, evet. Bir şey fazlalıkta Hex'i çıkaracağız. Hex değil, Setrim'i çıkaracağız.
Hollow eksik. Setram'ı çıkardık. Hollow'u alacağız. Hollow Rare'ler kısmında olması lazım. Okey. Asist. Gitmedi umarım asistten. Lütfen gitmesin. Aa, Sebastian Keynes'in geldi. Ama şeyinki gitti. Hayır. Sebastian'ınkini alacağız mecburen. Sebastian'ınkini aldık, evet. Okey, güzel. Quit atınca asistan bir daha gelmiyor karakterin. Çok saçma, neden? Diğer karakterlerde aynı olay olmuştu. Bunu koyacağım çünkü Dolores'in ultisini basmak istiyorum. Aa, şunun itemine de bakmadık ama. Vardır herhalde ya. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. İtem olmamı gibi durum yoktur bence. Dolores geldiği gibi basacağım. Okey, güzel. Bunu mu koyacağız? Evet, bunu koyalım. Şimdi Hollow'u koyacağım. Hemen Dolores'i basalım. Okey. Şunu bunu koyalım. Bunu basalım. Şu Eloy'unu basalım. Güzel. Şimdi boss öldü mü? Boss ölmedi hala. Şimdi bir dakika, Zilitu'yu mu çıkaracağız? Şu bir tane daha. Daha fazla kosta ihtiyacımız yok gerçi. Çıkarabiliriz onu. Şimdi şuraya ultra'ya basalım. Şimdi o ilk önce şunu koyacağım. Bu arada amaç şey, sırf crit damage veriyor diye. Aa, boss'a vurmuyor şu an. Ha, öyle bir problemimiz var. Okey, tamam, şimdi anladım sıkıntıyı. Sıkıntıyı şimdi anladık. Boss'a vurmuyormuş. Niye boss'a vurmuyor? O da garip. Bu karakteri kestiği gibi basacağım ultisini. Hayır ya, buna vuruyor. Yüzdesi çok az diye. Şaka mı? Edit'i kullanamayacağız. En kötü restart atarız. Problem değil. Bunun süresi bitti zaten. Çıkardım. Okey. Edit'i artık koyduk. Boss %2. 6. Ölebilir misin? Şöyle bir ultisine basalım. Aa, şey boss'a mı vuruyor? Çok az vuruyor, canı gitmiyor. E hiç şey gözükmüyor. Hiç geriye attırma gözükmüyor ama. Ops. Öldü. Tekrar.